Asılsın.
Bunlar gel gel.
Gitmiyor mu?
Hadi.
Öne öne.
Ali, bunu alıyoruz.
Öne öne yap.
Hoş geldiniz. Mübarek kandil gecenizi kutluyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum. Osman Başkanımızın hepsinde de selam var. Bu hafta izinde olduğu için burada yok. Türkoğlu Belediyesi olarak kültür etkinlikleri kapsamında her yıl düzenlediğimiz gibi gençlerimizi, şehit ve ailelerini, gazilerimizi bu yılda sizlere götürmek istedik. Bunun devamı gelecek inşallah. İstanbul'un tarihi yerlerini gezip geleceksiniz. Sizlere şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum. Kazasız belasız gidip gelmeyi nasip eylesin. Tekrardan mübarek kandilinizi kutluyorum. Duanızı bekliyoruz ve dua ediyoruz. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum.